Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu kanaldaki kimse yokken çektiğim ikinci video. Şimdi geçenki olaydan sonra birazcık kötü anlar yaşadım. Onları sizlerle paylaşayım. Hem böylece videoda konu, içerik çıkmış oldu. Güzel oldu. Tabii güzel oldu derken şöyle güzel oldu. Aksiyon oldu yani. Hani ben de sıkılmıştım zaten tek başıma olmaktan sürekli. Artık yeni bir dost, yeni bir akraba gibi bir şey. Hani ayı ama hani böyle değişik bir ayıydı. Şimdi bu arkamda gördüğünüz ayı fotoğrafları. Mesela burada bu tarafa doğru bakan ayı ve burada tekrar karşısındaki ayıyı görüyoruz. Ortadakinin selam verdiğini. Yani burada şöyle bir mesaj vermek istiyorum aslında. Ayılar dostumuz olabilirdi. Son ana kadar. O son andan sonra her şey değişti. Yani şuralara bir şeyler ektim. Kalan son böyle mısır, buğday, işte salatalık. Bostan yaptım orayı. Ayı bostana daldı. Sonrasında onu böyle kovalamaya çalışırken e, aklıma şey geldi bir an. Ölü taklidi yaparsam gider mi diye düşündüm. Sonrasında ölü taklidi yapmak bir e, kabullenme. Bir hani kendini zaten ya ben öldüm gibi bir kabullenme olduğu için bunu bünyem kabul etmedi şöyle bir durumdayken. Bu tamam, geyikler güzeldi. Ayılara da bir sempatimiz vardı ta ki son ana kadar. Ben bunun için şu tripodun poşetini de şöyle atayım. Bunun için şu şekilde bir e, kurtuluş senaryosu oluşturdum şematik olarak. İlk önce yapılacaklar listesi oluşturdum. Ayı kapanı kuracağız. Ayı, gördüğünüz gibi kapanımız ayının geldiği yöne doğru olacak. Ayının geldiği yöne doğru durmasının nedeni şu. Hani bu tarafa gelme artık yani. Hani geliyorsan da bil ki burada seni böyle cıfcıflayacak bir şeyler var. Bu büyük planım. Sonrasında bu uzun bir zaman yalnız kalıp günleri ve tarihleri unutmamak adına da bu şekilde bir zaman çizelgesi oluşturdum.
Tarih iki bin yirmi üç, aylardan Temmuz. Yani doğru saydım, eminim doğa da dengesini bozdu. Temmuz ayında hala çok soğuk, üşüyorum. Yani, e, ekolojik denge birazcık sapıtmış olabilir. İkinci yapılacaklar olayımız da sincapları avlayacağım. Artık yiyecek pek bir şeyimiz kalmadığı için sincapları avlayacağız. Keçiler iniyor şuraya doğru. Keçilerin sütünden Maraş dondurması yapmayı planlıyorum. Bir Maraşlı olarak bunu gerçekleştirdikten sonra bu videoyu da kalan son insanlarla paylaşmak istiyorum. Gördüğünüz gibi hayatta kalmak bir mücadele, bir survivor, bir hayatta kalma serüveni. Yani bu son zamanlarda Karam da birazcık daha sakin oldu. Ben size onu da hemen göster. Gel. Gel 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 gel. Bu süreçte Karam da bana çok yardımcı oluyor fareleri yakalayarak. Fareleri tabii ki de bir tek Karam yiyor. Şu anlık ben yemiyorum. Değil mi? Aldınız cevabınızı. Şimdilik böyleyiz. İleriki zamanlarda Karam ve benim başıma neler gelir? Buradan bunları paylaşacağız. Ve bir maske yapmayı da düşünüyoruz. Bugünlük bu kadar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın son insanlar olarak. Buradan bir gün hep beraber toplanacağız. Bir kamp falan düşünüyorum yani aklımda.